Merhabalar, biz Şehit Turgut Ortaokulu 6F sınıfı. Bugün sizlere bir molekülde kaç atom var, aynı cins mi, farklı cins mi onu anlatacağız. Etkinliğimize başlayalım. Benim molekülüm su molekülü. İçerisinde 3 tane atom vardır. 1, 2 ve 3. Ama iki çeşit farklı atom vardır. 1, 2.
Benim karbondioksit molekülüm 3 atom içerir.
Kaç atom içerir? Kaç çeşit atom vardır?
İki çeşit atom vardır. Hidrojen molekülünde kaç atom içerir? 2 atom içerir.
Kaç çeşit atom içerir?
Bir çeşit atom içerir.
Molekülüm hidrojen molekülüdür. Aynı cins iki atomdan oluşur.
Benim molekülüm ise iyot molekülüdür. İki tane atom içerir. Bir tane çeşit atom içerir. Benim molekülüm tuzdur. İki tane atom içerir. İki çeşit atom içerir. Aynı cins mi? Hayır. Farklı cins atom mu? Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.